Oğlum. Hadi kalk. Yani anne ne ya sabahın köründe? Okula gitmeyeceğim. Oğlum ne okulu, zaten hafta sonu. Anne. Hadi gel otele gidiyoruz. Ya bana ne ya, siz gidin. Ben evde duracağım. Oğlum kafayı mı yedin? elli gün sen evde mi duracaksın? Hı hı. Oğlum kalk lan şuradan. Anne ya! Aa, çıkmıyoruz mu? Tamam geliyoruz. Hadi bak şimdi uçak kaçacak. Tamam geliyoruz be. Ona. Hadi uçağa gidelim. Oğlum yavaş ola biraz. Bayağı bir ses çıkartıyor. Ay, oğlum yavaş horlasana. Of. Ben yiyecek içecek dağıtıyorum. Ben bir Fuat'ı alayım. Ben de bir kola. Bir küçük küçük beyefendi. Oğlum bir şey istiyor musun? Uyuyor ya, belki bir şey istemiyor. İyi tamam. Hocacığım biz nereye gidiyoruz? Hı. Bafra'dan İstanbul'a gidiyoruz daha oradaki oradaki otele gidiyoruz. Ha. Hem merhaba. Neyse ben gidiyorum. Tövbe tövbe. Ablacığım sen boşuna geldin herhalde. Oğlum sen asıl horlarken sessiz ol. Oğlum dana gibi horluyorsun. Ya baba daha deme ya, ayıp oluyor. Tamam İstanbul'a gidenler buraya gelsin. Hadi. Oğlum hadi gel çıkıyoruz. Ya benim uykum var ya. Beyefendi çocuğunuz yuvarlandı. Lan çocuğum. Lan. Güzel güzelmiş ha. Bence de. Benim uykum var.
E bak da şurada bir yatak var. İyi, tamam ben burada yatacağım. Beni hiç rahatsız etmeyin. Zaten annem sabahın köründe kaldırdı beni. Yatalım ya. Ta sabah, sabahın köründe kalktık. Ha, çocuk hemen hemen bayılmış uykuya. Hadi yatak bizde. E merhaba. Bizim yataklarımız neredeydi acaba? Sizin yatağınız şurada. Rica ederim. Uf, akşam oldu lan. Ha? Otel görevlisi de uyumuş. Kalan burada akülü araba mı vardı? Gece gideyim ya. Annemler uyanabil uyanabilir. Oğlum, oğlum ne yapıyorsun sen bu gecenin saatinde? Diyorum anne. Da. Ha. Yine ondan. Anne çok eğlenceli. Oğlum çabuk ona o arabadan in dedim sana. Tamam ya iniyor. İndim. Ne yapıyordun bu gecenin saatinde? Özür dilerim.